Sevgili dostlar, merhabalar. Mentor Koç Nursel Kalender. Koçlukta yapılan en büyük hatalardan biri de koçluk görüşmeleri sırasında konunun içine çekilmek. Danışan bize geldiğinde konuyu dallandırıp budaklandırarak anlatır. Ve biz eğer koçluk varlığını sürdüremeyip onunla sohbet moduna geçecek olursak eğer, öncelikle koçluk varlığını kaybederiz. Bir süre sonra danışanın anlattığı onca şey arasında zihnimiz karışıp kaybolabilir. Bunu önlemek için güçlü ve farkındalık yaratıcı bir soruyu hemen sormak ve onun en çok odaklandığı metaforik kelimeler ve değerlerine farkındalık yaratarak bunları içine alan bir koçluk sorusu yöneltmek. Burada yapmaya çalıştığımız şey konuyu daha da dallandırıp budaklandırmak yerine onun farkındalığını bir an önce sağlayıp toparlanmasını ve konuyu daha fazla dağıtmasını engellemektir. Burada bunu yapmadığımız takdirde saatler süren bir görüşme olabilir. En iyi koçluk görüşmesi maksimum 40 dakikadır. Bunu her zaman için lütfen aklınızda tutun.